Peki mezarın açılması niye reddedildi?
Onu anlatayım. Anneye ve Enver'e sordum. Daha fazla dediler. Hani şimdi onlarda şöyle bir güvercin ürkekliği var. Aslında anne, ben hissettiğimi söyleyeceğim. Bu bilgi değil. Çok iyi tanıyorum aileyi artık. Nagihan Hanım ve Enver de evet mezar açılsın diyebilirlerdi. Fakat Türkiye'de şöyle bir travmatik bir bakış açısı da var. Mezar açıldı. İncelemeler yapıldı ve Cem Garipoğlu çıktı. Ne diyecekti aynı sosyal medya kullanıcıları bugün Cem değil ölen Ne diyecekti biliyor musunuz?
diyenler?
İşte hala kızınızın kanından nemalanmaya çalışıyorsunuz. Olay ölmüş işte adam 14 yıl geçmiş. Niye işte bir insanı ne kadar cani olursa olsun mezarında rahat bırakmıyorsunuz?
Mezarını rahat bırakmıyorsun.
Hala bu işin şovunun peşindesiniz.
Evet, doğru.
Babaya diyeceklerdik acaba paran mı bitti? Paran mı bitti? Acaba kan parası mı istiyorsun? Niye şov yapıyorsunuz diye bugün mezar açılsın ben inanmıyorum asla diyenlerin en az %50'si dönüp bunları söyleyecekti.
Tersine dönecek. Doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla aile, ben Nagihan Hanım'ın ve Enver'in bundan ötürü güvercin ürkekliği yaşadığını gördüm. Çok da onurlarına düşkün olduğu için kan parası diyecekler, manipülasyon diyecekler, o bu diyecekler. Sosyal medyada bu sefer açın diyenlerin tamamı kızınızın kanından nemalanıyorsunuz.
Böyle bu sefer buraya gelecekler.
Gündemde kalıyorsunuz, sansasyon yapıyorsunuz diyecekler.
Doğru. Sosyal medyayı çok iyi çözmüşsün.
Belki bize de <laughs> söyleyeceklerdi yani. Şahsıma da bir hukukçu olarak söyleyecekti ki ben avukatım, taraf değilim, talimatla bağlıyım. Onlar o yüzden istemediler. Ama ben bir müvekkilim bile istiyorsa ben o başvuru yapmak zorundayım hukuken.
Zorundasın.
Süreyya Bey istedi çünkü Süreyya Bey sonrasını hiç düşünmüyor.
Bir kişi bile istese mahkeme davaya bakmak zorunda.
Yapmak zorunda. Tabii. Suçtan zarar gören 3 kişi katılan. Anne, baba, Enver. Üçü bir arada değil. Üçü birbirinden bağımsız.
Ayrı ayrı. Tabii.
Ceza muhakemesinde böyle bu bir miras ortaklığı davası olsaydı birlikte hareket edeceklerdi.
O ayrı.
Özel hukuk davası. Mirasın taksimine ilişkin. Ama bu bir ceza davası. Her biri katılan. İkisi istemiyor ama üçüncüsü istiyor. Ben ne yapmalıyım bir hukukçu olarak? Özenli iş görme borcumun tezahürü olarak alıp o başvuru yapmalıyım. Silivri Cumhuriyet Başsavcılığına başvuru yaptım. Şikayetçi olduk Süreyya Bey adına. Dedik ki Fethi Kabir yapılsın. Ceza Muhakemesi Kanunu 87'ye 4. Mezarı açın. Cem mi içeride değil mi tespit edin. Savcılık kovuşturma yapılmadığına dair karar verdi. Yani eski adıyla takipsizlik. Gerekçe şuydu. Tamam biz mezarı açalım. Mezarı açtığımızda yapacağımız işlem ne? Kemik kalmıştır Cem Garipoğlu'ndan sadece. Oradan bir DNA örneği almak. Yapabileceğimiz tek şey o. O DNA örneğini de Garipoğlu ailesindeki erkek biriyle DNA örnekleriyle de eşleştirmek, tutuyorsa bu Cem Garipoğlu'dur demek. Dosyada bu var zaten. Normalde hiçbir intihar davasında ve dosyasında böyle bir inceleme yapılamaz. Ama soruşturma savcısı başsavcının talimatıyla zaten cinayetten hemen sonra bunu yapmış ve dosyada buna ilişkin adli tıp raporu var.
Ha, var yani.
O Cem'den DNA alınmış o zaman.
Dedi ya, gösterdi ya, tabii gösterdi ya, Cem'den DNA aldı.
DNA alınmış ve incelenmiş, alınmakla kalmamış.
İncelenmiş, aileyle eşleştirilmiş, Cem olduğu tespit edilmiş. Efendim adli tıpta bunlar bu skandalları yaptılar, yine yaparlar. Yapabilirler. Ona bakarsanız mezar açıldıktan sonra yine yapabilirler.
Şimdi yine yapılabilir.
Bu şüpheyle hareket edeceksek. Bu kadar geçmişi karanlık, bu süreci manipüle etmeye çalışan bir bakış açısı ve perspektif bunu her zaman yapabilir. Ona bakarsanız her zaman. Fakat Cumhuriyet Savcılığı bu gerekçeyle ki ben Süreyya Bey bu talebi dermeyan ettiğinde söyledim. Dedim ki bu mezar açılması işlemi nedir siz biliyor musunuz? Yok dedim. Mezar açılır. O kemiklerden DNA örneği alınır. Ailesinden de örnek alınır. YSTR DNA'lar, o genotipler karşılaştırılır. Cem'dir veya değildir. Bunu zaten gördüğünüz dosyada var bu. Yani hiçbir intihar dosyasında olmamasına rağmen orada yapılmış. Çünkü Türkiye'de bir infial uyandığını görmüşler. Başsavcı ferasetli davranıp bunu yaptırmış o günkü koşullarda. Dolayısıyla takipsizlik alabiliriz. Biliyorum ama ben sonuna kadar mücadele ettim. Savcılık takipsizlik verdi. Sulh ceza hakimliğini reddettik. Sulh ceza hakimliği itirazımızı reddetti. Karar kesinleşti. Önümüzde ceza muhakemesi kanununa göre sadece olağanüstü kanun yolu kaldı. O da kanun yararına bozma.
Bozma. Adalet Bakanı bozabilir ancak.
Adalet Bakanlığı. Evet. Başvurduk. Bugün gelmeden karar tebliğ olmuş herhalde bu kamuoyunda basında 5 gündür hep TT olunca, yani ilk haber bugün dahi bütün gazetelerde ilk haber olunca bu konudaki kararı almışlar.
Konuşulunca.
Bana bugün tebliğ edildi. UYETS'ten geldi. Bugün itibariyle tebliğ oldu. Onlar da talebimizi reddetmişler. Adalet Bakanlığı da diyor ki sulh ceza hakimliği ve savcının verdiği karar doğrudur. Dosyada zaten böyle bir rapor var. Ya aynı işlem yapılacak. Dolayısıyla dosyaya yenilik katmayacak diye reddetmiş. Ben şimdi müvekkille konuşacağım. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru başka, çünkü elimde bir şey kalmıyor.
Başka bir şey kalmıyor.
Yani adil, evet, o adil yargılanma hakkı ve silahların eşitliği.
Sonra da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var.
Bu konuda Anayasa Mahkemesi'ne bir bireysel başvuru yapacağım.
Başvuracak mısınız?
Ben müvekkilimle konuşacağım.
Süreyya Bey isterse.
Ben şimdi avukatım.
O ne isterse.
Kanun yollarını anlatmak zorundayım. Yani ben ona bu konuda bilgi vermek zorundayım. Kendisi bana derse ki 30 günlük yasal süremiz var. Yeni tebliğ aldık. Kendisi derse ki hocam başvurun Anayasa Mahkemesi'ne. Bu başvuruyu yapmak zorundayım. Adil yargılanma hakkının ihlali gerekçesiyle. Kendisi bugün kararı aldığım için iç hukuk yollarını tükettik. Yarın itibariyle başvuracağım. Tamam dersi hazırlayacağım Cuma'ya kadar. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapacağım. İhlal başvurusu. Başka da bir hukuk yolu kalmıyor.
Peki Rezan.